Bel fıtığı ve siyatik nedir? Bel fıtığı belirtileri nelerdir? Bel fıtığında uygulanan tedavi yöntemleri nelerdir? Bel fıtığı hastalığı ve tedavi yöntemi hakkında merak edilen her şeyi beyin ve sinir cerrahi uzmanı Operatör Doktor Turgay Bilge sizler için canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Efendim yeniden merhabalar. Sağlık Zamanı olarak herkese tekrar iyi hafta sonları diliyoruz. İlk konuğumuz az önce Şenay Hanım'ın da söylediği gibi beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Turgay Bilge hocamız bizlerle. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hayırlı günler efendim.
Hocam, Şenay Hanım çok affedersin. Ben araya girmek istiyorum.
Estağfurullah. Buyurun.
Ee, sen de biliyorsun aslında, bütün ekip de biliyor. Ben pazar günü burada öldüm öldüm dirildim geçen hafta Turgay hocam.
Valla ben de onu söyleyecektim.
Evet.
Biz kahrolduk üzüntüden.
Ben hemen kalkıyorum, hocamın yanına gidiyorum.
Ben de hemen kalkıyorum.
Hocam burada tahta da var, siz bir şeyler de anlatacaksınız.
Şimdi
İlk gönüllü hasta ben olmak istiyorum. Şenaycığım seni de böyle alabilir miyiz?
tamam.
Valla ben de eşlik etmek istiyorum.
Şimdi şu anda yürüdüğüm için çok mutluyum ama pazar günü ben hakikaten adım atamaz halde geldim stüdyoya sağ ayağımdan.
Ama ben profesyonelliğinizle ilgili sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü e, bildiğimiz kadarıyla seyircilerimiz hiçbir şey anlamamışlar ama inanın çok büyük e, acı çekiyordu Doğan hocamız.
Büyük, büyük geçmiş olsun Doğan.
iki üç gün içinde toparladık hocam.
Şimdi biz bugün e, bel ağrıları, siyatik, bel fıtıkları, e, halk arasında bu çok konuşulan e, hastalıkların ne olduğunu e, basit bir şekilde anlatacağız. Önce şöyle başlıyoruz. Sizin hastalığınızı anlatıyoruz. Önce şöyle başlıyoruz. E, bir belimizin e, anatomisini çiziyoruz. Ben şöyle Doğan hocam yanınıza geliyorum.
Böyle geçin isterseniz hocam. Evet, biz böyle geçelim.
Belimiz, boynumuz, belimiz, boynumuz, sırtımız birbirleri üstüne dizilen kemiklerden ibaret. Şöyle bir gözüküyor herhalde değil mi efendim? Bir kemik çizdim.
Hocam ben sizi biraz bu tarafa doğru kaydırabilir miyim izninizle?
Pardon, özür dilerim. Aa, çok güzel gözüküyor ekranda.
İzleyicilerimizle. Evet, süper.
Çok güzel gözüküyor.
Böyle alalım. Buyurun Şenay Hanım, size de yer açalım.
Bu biraz önceki gibi gösterirseniz birinci kemiğimizi çizdik.
Teşekkür ederim.
İkinci kemiğimizi çiziyoruz.
Şimdi omurları çiziyoruz değil mi hocam şu anda?
Evet, bu kemikler birbirlerinin üstünde birer tuğla gibi diziliyorlar. Vücudumuzda boynumuzdan başlayarak belimize kadar otuz üç tane kemiğimiz var bu şekilde. Belimizde ise beş tane var. Tabii belimizdekiler boynumuzdakilere göre daha irice. Bu kemikleri birbirleriyle birleştiren bir lastik dokumuz var. Bizim disk dediğimiz, bizim hareketimizi sağlayan, eğilmemizi, kalkmamızı sağlayan,
Yani o sert kemik dokusunu bir anlamda elastikiyetini sağlıyor değil mi hocam?
evet, değil mi? Eğilmemizi, boynumuzun hareketini, aynısı dedik, belimizin hareketini, boynumuzun hareketini sağlayan, evet, bir kıkırdak dokusu var.
Ben çok elastikimdir aslında ama işte.
Bu kıkırdak dokusu sayesinde biz hareket ediyoruz. Bunun hemen arkasında da
Hocam bir bakıma bu işlemin nasıl ilerlediğini, nasıl sürdüğünü anlatıyorsunuz bize, öyle değil mi?
Sinirlerimizin, evet tabii önce bir normalini anlatıyoruz, sonra Doğan kardeşimde ve diğer hastalarımızda neler olduğunu anlatacağız.
Aksaklık olduğunda neler olacak?
Normal, normal bir beli çizdik. Şimdi ne oluyor? Bunun da arkasında, bu kemik ve kıkırdak sütunun arkasında sinirlerin geçtiği bir kanal var. İşte buradan geçen sinirler siyatik sinirin parçacıkları. Eğer bu kıkırdak dokusu bozulursa geriye doğru taşıyor. Öne doğru da taşabilir. Ama öne doğru taştığında önde sıkıştıracak bir şey yok. Onun için bir problem olmuyor. Fakat geriye sinirlere doğru taştığında, bakın küçük bir taşma yaptım buraya. Bel ağrısı oluyor.
Hocam bu arada e, yeri gelmişken bunların sebeplerini de e, izleyicilerimize paylaşalım mı?
Tamam, onları da söyleyeceğiz.
Neden bu kaymalar oluyor ve e, çıkmalar oluyor?
Evet. Evet, onları da söyleyeceğiz. Bakın küçük bir taşma yaptık.
Hı hı.
Bu bel ağrısı yapıyor. Biraz daha büyüdü. Bakın
Siyatik sinire şu anda baskı yapmaya başladı.
siyatik siniri sıkıştırdı. Siyatik sinir. Ne yaptı? Kalçadan başlayıp diz kapağına, topuğa, ayak bileğine kadar vuran çok şiddetli ağrılar yaptı. Şimdi neyi anlattık biz? İşte bu bel fıtığı dediğimiz olay. Bel fıtığı dediğimiz olay.
Eşittir Doğan Bircan'ın şikayeti geçen haftaki, işte bunu yaşadık aynı.
Şimdi Doğan Bey'in şikayeti, tabii ayağınıza vurmadığını bildiğim için bu kadar.
Vurdu vurdu, ayağıma da vurdu, basamıyordum.
Hocam yürüyemiyordu resmen.
O zaman işte bu ikisi arasında bir şey. Peki ne yapıyoruz bu hastalara? Mutlaka lomber M R çektiriyoruz. Lomber M R bir on beş dakikalık bir çekim. Öyle e, insanların şikayet ettiği kadar değil. on beş dakika bir masada yatıyorsunuz. Filminiz çekiliyor. Dünyanın en gelişmiş teknolojisi.
Görüntüleme tekniklerinden biri.
E, Türkiye'de de her köşe başında bir M R cihazı olduğu için çok kolay, rahatlık.
Rahatlıkla ulaşabileceğimiz bir cihaz. Evet.
Evet. Niçin oluyor? E biz yirmi dört saat ayakta koşturmaktan bu elastik dokularımız zamanla bozuluyor. Bakın böyle bir hastanın dizlerinde de bozukluk olabilir. Çünkü orada da aynı elastik dokular var. Onlar da bozuluyor. Çok ayakta kalmamız, çok hareket etmemiz, hanımların evdeki işlerinin, koltukların, kanepelerin ağır olması,
Hocam biz kadınlar rahat edemeyiz pek. Severiz öyle şeyleri.
bunlar, bunlar bir de eskisi gibi adele dokularımız çok güçlü değil.
Özellikle temizlik konusunda zannediyorum kadınlar katılacaklardır.
Fakat adele dokularımız e, masam hayat standart.
Bunun ya eskisi gibi güçlü olmamasının sebebi değişen hayat standartları.
Ama şimdi bunu söyleyince e, çok adeleleri gelişmiş sporcu insanlarda da oluyor bu hastalık. Herkeste olabilir. Çünkü işte ağır kaldırıyoruz, araba itiyoruz, araba lastiği değiştiriyoruz. Bu tür şeyler.
Bizim belimize yük bindiriyor.
Peki hocam, yanlış spor yapmak, hani derler ya hep yanlış hareket sonucu da olabiliyor e, bu tarz şeyler diye.
Buyurun. Evet. Tabii.
Yanlış spor yapmak, yanlış hareket etmek de buna sebep olabilir mi?
Yalnız spor, tabii yalnız spor şöyle. Yani benim gibi e, işte yürüyen ama çok spor yapmayan bir insan gidip on on beş dakika spor yapabilir. Tutup da saatlerce spor yaparsak e, Doğan Bey'in nasıl beli yanı tutuldu hepimizin tutulur. Çünkü çok alışkın değiliz.
Hocam sporda yapmadım, spor yapsam ondan oldu diyeceğim.
Çok alışkın değiliz.
Yattım kalktım böyle oldum.
Çok alışkın değiliz.
Hocam peki e, Doğan Hoca gibi yattım kalktım böyle oldum e, durumu nasıl meydana geliyor peki?
Olur. Olur.
Ki birçok insanda da oluyor bu gerçekten.
İşte Doğan'a, Doğan hocama e, M R'larını çektirelim. Ya e, dördüncü kemikle benim çizdiğim, bakın dördüncü kemikle beşinci kemik arasını
Hı hı.
Bu üç değil mi?
çizmişim. Evet, bu üç.
Ben hemen söyleyeceğim.
Şöyle yapıyoruz.
Bu da S bir değil mi hocam?
E, evet, bir, iki, üç, dört, beş diye yazıyoruz. Bu da sakral bir. Yani şurada bir olay olduğu zaman L dört, L beş diyoruz. Yani dördüncü kemikle beşinci kemik arası diyoruz.
Hı hı. Benim daha önceki M R'ımda üç ile dört arasında, dört ile beş arasında ve L beş ile sakrum bir arasında vardı.
Ee, olabilir. Tamam. Ee, bir hareketiniz, bir ayakta kalmanızla o bir hafifçe yerinden oynadı. Şimdi M R'ınızı söyleyince daha iyi şey yapıyorum, değerlendirebiliyorum.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hiçbir zaman bu kadar değil. Küçük bir şey çünkü bir iki günlük konservatif tedavi dediğimiz işte ilaç tedavisi, istirahat tedavisiyle geçti.
Evet.
Peki her bel ağrısı, her bacak ağrısı, her siyatik ağrısı bel fıtığı mıdır? Hayır efendim, bir sürü sebebi vardır. Ama biz neyi anlattık burada? En sık sebeplerden bir tanesini anlattık. Bu birinci sebep diyelim. Şimdi bir başka bir sebep anlatalım. Gene çizelim belimizi.
Lütfen hocam.
Gene bir birinci kemiğimizi çiziyoruz.
Yine bir omurga çiziyoruz.
Evet. İkinci kemiğimizi çiziyoruz.
Buradaki sorunun ne olduğunu şimdiden bilgi...
Hocam biraz bunu kaydırmam mümkün mü?
Özür dilerim ben.
Veya siz biraz açık. Evet.
Ha, pardon, çok özür dilerim.
İzleyicilerimize rahat görsün diye. Çok teşekkür ederiz.
Üçüncü kemik.
Buradaki problemin ne olduğunu e, anlatacağınıza dair bilgi de alalım mı hocam siz çizerken?
Dördüncü kemik. Bir, iki, üç, dört. Şimdi çizince anlatıyorum. Bakın dördüncü kemiği çizdim. Beşinci kemikte durdum.
Şimdi
Şimdi farklı bir hastalık. Biraz önce bir bel fıtığı anlattık. Şimdi başka bir fark. Bakın birinci kemikle ikinci kemik birbirinin üstünde. Kıkırdak dokumuzu yerleştirdik. İkinci kemikle üçüncü kemik birbirinin üstünde.
herhangi bir sorun yok.
Dördüncü kemikle bir. Bakın dördüncü kemik beşinci kemiğin üstünde kaydı. İkinci bel ağrısı siyatik sebeplerinden biri. Yani üst üste olan kemikler birbirlerinin üstünde kaydı.
Halk arasında omur kayması diye bilinen, değil mi?
Kayması. Spondilolistezis dediğimiz hastalık.
Spondilolistezis. İkinci hastalık. Şimdi tabii ki bel fıtığının tedavisi başka.
Hocam sınavda yapmayacaksınız biz inşallah. Buradan sonra öyle, <laughs> öyle anlatıyorsunuz.
Vallahi bak güzel anlatıyorum, sınavı yaparım.
Evet. Yani.
Bel fıtığının tabii tedavisi başka. Spondilolistezis, yani bu kayma olunca tedavi başka. Bu kayma olunca tabii ne oldu? Bakın sinirlerimiz geldi geldi. Burada bir kink yaptı.
Kaymanın sebepleri ne hocam? Neler olabilir ya da öyle sorsam zannediyorum daha doğru.
Ee, bu kaymanın sebepleri travmatik olabilir. Çünkü bir halka şeklinde bu kemikleri birbirini tutan posterior elemanlar var. Başka kemikler de var. Onlarda kırılmalar olur. Onlarda konjenital olarak, yani doğumsal olarak e, eksiklikler olabilir. Bu tür şeyler e, olabilir.
Yanı sıra başka? E, Travmanın ve bunların dışında olma ihtimali düşük müdür hocam?
E, enfeksiyonlar var, bir sürü şey düşük. Ama esas iki sebebi söylüyoruz. Yani
Oranladığımız zaman bu kayma biraz daha düşük oranlarda oluyor, değil mi?
mutlaka düşük oran. Esas bel fıtığı, bel ağrıları, siyataljıların esas sebebi bu. İkinci sebep olarak bunu anlattık. Bel fıtıklarının ve spondilolistezis, bu kaymaların teşhisleri çok kolay. Nasıl sizin bir bel ağrılarınız oldu, ayağınıza vuran ağrılar oldu. Bir nörolojik muayene yapıyoruz mutlaka.
Hı hı.
Ama hemen bir, bu bizim ileri teknoloji filmlerimiz, M R çektiriyoruz.
Hemen bir görüntüleme istiyoruz.
Aynen, evet.
Üç boyutlu.
Aynen benim size e, çizdiğim gibi e, görüyorsunuz. Bir resim gibi görüyorsunuz. Tabii tedavileri de bu iki olayın farklı. E, bu burada bambaşka bir tedavimiz var. Burada bambaşka bir tedavimiz var.
Tedavi yöntemlerini de anlatalım mı hocam?
Tedavi yöntemlerini anlatmadan önce bir üçüncü hastalık daha anlatayım.
Hı hı.
Tabii ki.
Bu, buna da ikinci diyelim. Bir üçüncü hastalığımız da şöyle. Gene kemiklerimizi çiziyoruz. Bu birinci, ikinci, özür dilerim, çok özür diliyorum kamera şey.
Hocam biraz daha şöyle gene ben kaydıracağım. Kamerada da gözüksün diye. Yo yo siz, siz rahat çizin.
O güzel gözüküyormuş ama.
Güzel. Evet, şu anda güzel.
Üçüncü, biraz kemikler düzgün olmadı. Ee, bu da böyle olsun artık. Evet, yine e, birinci kemiğimizle ikinci kemiğimiz arasındaki diskimizi, kıkırdak dokumuzu ikinci, üçüncü, üçüncü, dördüncü, dördüncü, beşinci,
Beşinci sakrum bir arası.
yine numaralayalım. bir, iki, üç, dört, beş diyelim. Ee, doğuştan bu gördüğünüz sinirlerin geçtiği kanal dar olabilir. Bakın hep burada bir iki santimlik kanal çizdik, buraya dar çizdik.
Hı hı.
İlave olarak bu hastaların zaman içerisinde yaşa bağlı kireçlenmeler ve herkeste olacak küçük fıtıkları olabilir. Bakın kanalı daralttık.
Peki hocam,
Siniri de şu kırmızıyla gösterelim mi hocam?
Evet.
İsterseniz daha net olacak herhalde.
O, olur, olur.
hocam doğuştan olmasının sebebi genetik midir?
Daha genetik. Bakın kanal daraldı. Bunun da bunun da ismi üçüncü hastalığımız olsun. Bu da dar kanal.
Kanal doğuştan dar veyahut da ilerleyen yaşla birlikte kireçlenmeler kanalı daraltıyor. Kanal daralınca, bakın burada çizdik böyle bir kanal, böyle bir kanal. Kanal daralınca bütün sinirler sıkışıyor.
Hemen hemen yarı yarıya daraldı.
Ee, bu tür e, şikayetlere sebep olan üç tane önemli hastalığı anlattık. E başka şey olmaz mı? Efendim, binlerce hastalık var. Mesela burada bir, tabii bunlar, bu, burada bir e, kemik lezyonu veya tümör olamaz mı?
Bunlar sık görülen üçü herhalde değil mi?
Olabilir. Ama bunlar daha nadir. Biraz daha insanları ürkütücü olduğu için onlardan bahsetmiyoruz.
Günlük hayatta karşılaştığımız değil mi bunu?
En sık günlük hayatta karşılaşıyor. Yoksa binlerce sebebi var.
Ama ürkütücü olmasına rağmen yine de izleyicilerimize söyleyelim, onların da tedavileri var değil mi?
Evet, teknoloji geliştikçe, bilim geliştikçe bir şeyler tabii gelişiyor.
Herhangi bir şekilde tümör ya da bununla ilgili bir problem yaşadığınızda.
Üçünün tedavisi de birbirlerinden ayrı. Dar kanal ilginç bir hastalık. Ee, bel ağrıları, siyataljiler olabilir. Fakat esas dar kanalın e, klinik bulgusu, hastanın şikayeti, hasta diyelim ki Osman Bey'den yürümeye başladı. Şişli'ye kadar yürüyor. Ne kadar? Bir altı yüz metre herhalde değil mi? altı yüz metre yürüyor. Aradan bir altı ay geçtikten sonra bu altı yüz metreyi yürürken iki kere duruyor. Yani her iki yüz metrede bir duruyor. Diyelim ki bir altı ay, bir üç ay, bir beş ay daha geçti. Bu sefer her yüz metrede bir kere duruyor. Daha da iler, evet.
Fonksiyon esnasında yorgunluk belirtisi mi, ağrı mı oluyor?
yüz metre duruyor, ayakları uyuşuyor, kalıyor. yüz metre duruyor, ayakları uyuşuyor.
Uyuşukluk.
Eğer daha da ilerlerse elli metreye, otuz metreye, hatta on beş metreye kadar
Aslında bu aşamaya gelmeden önce tabii ki doktora gitmek lazım, öyle değil mi?
düşebilir. Evet.
Peki e, Şenay'ın dediği doğru bir şeyler. Bu aşamaya gelmeden doktora gitmek. Ama bu aşama bizim ilk bulgumuz olabiliyor mu?
Evet. İlk bulgumuz da olabiliyor. Hasta çok kendisine önem vermiyor. Evin içinde on beş metre yürüyebiliyor. Böyle hastalarımız var. on beş metre yürüyebiliyor. Bakın elli metre demiyorum.
Bu oldukça ilerlemiş durumda olduğunu gösteriyor ama değil mi?
on beş metre ilerlemiş durumda. Ee, sıklıkla hastalar e, iki yüz elli üç yüz metre yürüyüp durmaya başlayınca müracaat ediyorlar zaten.
Peki hocam e, şunu sormak istiyorum ben. Bu aşamaya gelmeden e, doktora gitmek çok önemli dedik. E, peki hiç yürümeyle ilgili sorun yaşamadan e, peki hangi belirtilere dikkat etmemiz lazım? En küçücük bir ağrı, hani demiştiniz ya her şey bel fıtığı değildir.
Her şey belki.
Neye göre ayırt etmemiz lazım?
Ama şimdi e, bir e, sıkıntı var. Yani belinizin ağrısı geçmiyor.
Hı hı.
E, yürürken eskisi gibi yürüyemiyorsunuz. Bacağınıza ağrı vuruyor. Artık bunda aa, işte üşüttüm de adalelerimi de biraz yordum da dün de jimnastik yapmıştım da böyle bir şey demiyoruz.
Çoğu zaman yapıyoruz.
Niye demiyoruz? Yani biraz önce de söylediğim gibi İstanbul'da ben belki üç yüz elli tane M R merkezi biliyorum. Belki daha fazla. Yani artık teknolojiye ulaşmak, bu ileri radyolojik tekniklere ulaşmak çok kolay.
Çok kolay.
Hani hep şikayet ediyoruz çok pahalı, çok şey diye. Gidin bakayım bir İngiltere'de bir çektirin, kaç paraya çekiliyor. <laughs> Yani inanılmaz e, rakamlar. E, ulaşımı, ulaş, hastaların ulaşması çok kolay. Onun için her hastaya çektiriyoruz. Hastalığına göre de tedavi yapıyoruz. Bel fıtığının tedavisi.
Şimdi hı, tedavilere geçtik herhalde.
Bakın şimdi iki tane bel fıtığı çizdik. Kırmızıyla çizelim tekrardan. Bir dedik ki şöyle küçük bir taşma dedik. Efendim bu kadarcık bir taşma için insanlara ameliyat tavsiye etmiyoruz. Bu Doğan Bey'de de, bende de, sizlerde de, gençlerde de olabilecek bir küçük taşma şeklinde bir bel fıtığı. Üç gün istirahat, fizik tedavi, ilaçla düzelir. Ama bir bel fıtığı daha çizdik. Bakın şöyle biraz da sarkıtmışız. Efendim böyle bir bel fıtığı gördüğünüz zaman bunun ilaçla, istirahatle düzelmesi mümkün değil. Bu ameliyatlık. Ameliyatlık bir hastayı aylarca bekletmenin anlamı yok. O zaman hasta bir buçuk ay, iki ay çekmiş oluyor. Yani bir deneyelim, fizik tedavi yapalım, ilaç verelim demenin anlamı yok. Ha, bu kadar büyük bir bel fıtıkları ameliyatlık. Peki çok mu sık? Hayır efendim, her beli yanı ağrıyanın e, içinde belki binde biri bile değil.
Ameliyat olacağı diye bir durum yok. Evet.
Ama bunu filmde gördükten sonra bekletmiyoruz. Peki ameliyatta ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Ameliyattaki yöntemlerimiz mikroşirurji. Dünyanın en gelişmiş yöntemidir. Mikroskopla yapıyoruz. Eskiden biz bu ameliyatları yaparken hastanın sırtında on santimlik bir ameliyat yarası. Hayır, şimdi öyle bir şey yok. bir buçuk iki santimlik bir yara ve mikroskopla yapıyoruz. Böyle yapıldığı için tabii hastalar mikroşirurjiyle yapıldığını bilebilirler, bilemeyebilirler. Bazen anlatıyoruz, <laughs> bazen anlatmıyoruz. İşte yaram da küçüktü de dikişi de gözükmüyordu da ben de laserla ameliyat oldum falan gibi diyorlar. Hayır, bunun yöntemi mikroşirurjidir.
Adı mikroşirurji.
Dünyanın en gelişmiş yöntemidir.
Ameliyat yöntemi şu anda.
Ee, ve bu sayede bu hastalar daha sonraki hayatlarında daha konforlu günler geçiriyorlar.
İyileşmeler olacak.
Hocam, ben sözünüzü bölsem, bu arada son dakikalarımıza da giriyoruz yavaş yavaş.
Mikroşirurji sayesinde. Buyurun.
E, ameliyat ve tedavi derken bir taraftan da değinmiş olduğunuz gibi teknolojinin e, hayatımıza hem doktorlarımıza hem de danışanlarımıza, hastalarımıza ne gibi faydaları var, onlardan da bahsedelim mi?
Evet. Efendim, şimdi böyle bir hasta ameliyat olduktan sonra eskiden üç ay bir istirahat alıyordu. Bugün ben üç ay istirahat alan görmüyorum. on beş gün, on üç gün, bir haftada işinin gücüne dönüyor. Şimdi bu insanlar orta halli, genç insanlar, yani çalışan nüfuslar. Çalışan nüfus iş kaybına uğramıyor.
Çalışmaya devam etmesi lazım.
Ee, ekonomik şeye uğramıyor. Ekonomiye katkısı oluyor.
Ki günümüzde çok önemli gerçekten.
Gerçekten önemli. Bir an önce işi halloluyor. Şimdi süremiz daralmış. İkinci hastalığımıza geçiyoruz.
C'ye geçelim. Evet.
Çünkü bu gerçekten önemli. Böyle bir kayma. Bakın buradaki ameliyat ise çok farklı. Buraya bir protez yerleştiriliyor. Ee, nasıl bir protez? Bu kemiklerdeki kaymayı birbirleri kaymayı önleyen, birbirlerine bağlayan bir protez geliştiriyoruz, yerleştiriyoruz. Ee, bir, e, bir plak vida sistemi gibi bunları birbirlerine bağlıyoruz. Hemen acelece e, çizdim.
Bizim ortodonti gibi dişleri çekiyoruz biz, siz de omurları çekiyorsunuz.
Evet, evet bunları birbirine aynısı, aynı mekanizma, aynı mekanizma bunları birbirine bağlıyoruz. Farklı bir tedavi yöntemi. Burada da gene bir cerrahi yöntem kesin gerekli. Burada da farklı bir cerrahi yöntem yapıyoruz. Dekompresif bir cerrahi yöntem yapıyoruz.
O nasıl oluyor hocam? Kanalı mı açıyoruz orada?
Kanalı genişletiyoruz. Evet, kanalı genişletme ameliyatı yapıyoruz.
Peki bu çoğunlukla genetik yatkınlığı olan hastalarda görülüyor dediniz.
Evet.
Bunu küçük yaşta hastalarımız, çocuklarımız veya erişkin dönemde fark edebiliyor mu?
Evet.
Veya bu bir postür bozukluğu gibi, ağrı gibi semptomlar vermiyor.
Hayır. Hayır. Mümkün değil. Mümkün değil.
İleri yaşta gene.
Nasıl bizim kulağımız, parmağımız, burun yapımız birbirlerimizden çok farklı, değil mi? Dişimiz, parmağımız yapısal olarak bazı insanların nasıl kulakları benim gibi büyük oluyor. İşte bazı insanların, çoğu insanın kanalı böyle oluyor da bazı insanın da kanalı dar oluyor.
Yani bunun küçük yaşta semptom verecek diye bir kaide yok o zaman.
Hayır. Hayır, kesinlikle yok.
Peki üç rahat, çok affedersin Şener'cim. Üç, benim şimdi böyle ilgi alanıma da girdi çok konuşuyor. Üç rahatsızlık arasında sıklık olarak baktığımız zaman birden üçe doğru zaten sıraladık. Birincisi bel fıtığı en sık görülenlerden.
Evet.
Cem Yılmaz analım hani kaynımda da var diye bütün aslında çok güzel bir şey yaptı.
Herkes de var.
Herkes bunu konuşur hale geldi. Ben şeye de değinmek istiyorum. Bu işin e, gerek cerrahi olmayan gerek tıbbi olmayan çok tedavi alternatifleri var. Ve insanlar kendilerini çaresiz hissedip oralara çok başvuruyorlar.
Maalesef.
Bunun da ne kadar yanlış olduğunu, yapılabilecek yanlış tedavilerin nelere so- sebep olabileceğini anlatır mısınız biraz hocam?
Şimdi şöyle. Ee, bir ameliyatlık bel fıtığı anlattık en sık e, sebep olarak.
Hı hı.
Bir de ameliyat gerekmeyenleri anlattık.
Hı hı.
Ve ameliyat gerekmeyenler için dedik ki istirahat, ilaç tedavisi, fizik tedaviyle düzelir dedik. E siz şimdi istirahatinizi yapıyorsunuz, fizik tedavinizi yapıyorsunuz, ilacınızı da alıyorsunuz. Zaten bir hafta, on gün içinde, üç gün içinde iyileşeceksiniz. Ama bir de tutuyorsunuz, alternatif tedavi yapıyorsunuz. İşte balık sarıyorsunuz, işte zeytinyağlı bir şeyler yapıyorsunuz.
Bardak çekiyorsunuz. Şöyle tutup bir sarstırıyorsun kendini.
Normal şartlarda bunların hiçbir zaman yapılmaması <laughs> gerekiyor zaten, öyle değil mi?
Ee, yani
Sağlıklı bir bele bile dahi zarar verebilir.
hani e, hayır yani ama zeytinyağlı olmanın da çok bir şeyi yok, zararı
Telefon numaraları yazıyor ya, bel fıtığı şu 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 diye sokakta, yani öyle, öyle bir tedavi. Zararı olmaz ama
Hayır hayır.
yok yani.
Yanlış, hani derler ya e, masaj da birçok günümüzde insanlar tarafından yapılıyor ama e, yanlış yapılan masaj da bu tip şeyler de gerçekten ciddi derecede zarar verebiliyor.
Yani çok e, hoyratça bir şey yapılmadıktan sonra bir e, alternatif tedavi olarak, yani zeytinyağlı e, e, olabilir.
veya kas gevşetici bir krem de olabilir.
Bunlarda bir şey yok.
Yanlış bir yere dokunulduğunda
Yanlış şurada. Yanlış şurada efendim. Bir sürü masraf ederek bu işleri yaptırırsanız yanlış orada. <laughs> En büyük yanlış o. Zaten üç gün içinde geçecek bu. Siz ilacınızı alıyorsunuz, fizik tedavinizi yaptırıyorsunuz, istirahat yaptırıyorsunuz. Bunları hiç kenara bırakıyorsunuz. Ben balık sardım da geçti diyorsunuz. Ya kardeş sen fizik tedavi oldun.
balığı ilk defa duydum bu arada.
<laughs> İlk defa mı diyorsunuz?
Hayır, şundan dolayı oluyor değil mi hocam?
Vallahi balığı ilk defa şu an duydum.
Hayatta, özür dilerim Doğan kardeş, hayatta ne kadar tohum, ne kadar lapa yapılacak e, madde varsa bamyadan tutun efendim, e, balığa, inanmıyorum, e, kenevire, işte e, keten tohumuna kadar
Çok severim. Yemeğini çok severim.
Yemeği seviyor. Yok oraya, <laughs> oraya dedim.
Yo yo yemeği seviyorum tabii ki.
çok güzel. Her şeyden yapılıyor. E, ama bunların hiçbir faydası yok. Bu, bu, bu nasıl faydası olabilir? Bel fıtığınız burada, sizin cildiniz burada. on santim içeride zaten.
Yiyin faydalı olsun.
Evde kendisi, kendisini belimi düzelteceğim diye asanlar.
Evet.
Ya çok ciddi inanılmaz tedavi alternatifleri var yani.
Evet. Yani e, o balıkları belinize saracağınızda yiyin daha iyi. Tabii.
Hocam oturalım mı biraz süremizin sonlarında?
Tamam.
Var mı burada göstermek istediğiniz başka bir şey?
E işte ben e, en sık hastalıkları anlattım.
Evet.
Diğer hastalıklardan çok bahsetmedim.
Bu arada
Tabii binlerce sebep var. İşte üç hastalık tedavilerini kısaca söyledim. E, M R'ımızı söyledim. Muayenelerimizi söyledim. Tabii ki bu bir ameliyat. E, pardon, özür dilerim Doğan kardeş.
Ben böyle yerinizi alayım hocam size. Yok yok buyurun. Ben yerinizi alayım.
Ben böyle geçeyim o zaman.
Son dakikalarımızda fazla bel ağrılarına sebep olmadan ben oturayım.
hocam bu arada Hocam bu arada benim en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi bu üç rahatsızlıktan bahsettik ama üç rahatsızlığın aynı anda birinin birden fazla olma ihtimali var mı ve bu durumda tedavi nasıl yapılıyor?
Şimdi tabii özellikle spondilolistezis dediğimiz kayma hastalarında e, kanal daralması olabilir, e, bel fıtıkları olabilir. Bunlar zaten e, iç içe olan hastalıklar. E, biz tabii anlatırken bu şekilde anlattık. İç içe olabilir ama en ön plandakinin tedavisi ön plana geçiyor. Kayması var, mutlaka bir protez konulacak. Bu protez konulurken kanaldaki darlık için dekompresif ameliyatlar yapılacak. Fıtığı varsa ona göre de müdahaleler yapılacak. E, ameliyatlar bu şekilde.
Şimdi e, bel fıtığının üstünde ben özellikle çok duruyorum.
Evet.
Kendim de belki bu rahatsızlığa sahip olduğum için olabilir ama kademeleri saydık ya, tedavi kademelerini hocam.
Evet.
En kötü şartlarda zaten ameliyat oluyor ama bunun da ameliyatı artık mikroşirurjiyle oluyor. Daha rahat iyileşme süreleri var.
Daha rahat kesinlikle.
Bunu izleyenlerimizi de uyaralım. Korkmayalım bu tarz tedavilerden. Çünkü bu tarz tedavilerden kaçtıkça başımıza daha olumsuz sonuçlar doğuyor.
Evet.
Bunun e, öncesinde fizik tedavi, hani bir medikal tedavi, yani a, diyelim ağızdan veya kalçadan enjeksiyon alınan medikal bir tedavi.
Evet.
Bir de fizik tedavi.
Evet.
O fizik tedavi kısmında neye göre karar veriyorsunuz hocam? Hani
Bakın, e, Hastanın birincisi şikayeti.
Evet.
Ama en önemlisi M R bulgusu. M R'da koskocaman bir taşma, koskocaman bir fıtık varsa, hastanın ağrısı da varsa, e bu fizik tedaviyle belki geçer diye beklemenin bir anlamı yok. M R filmini hasta kendisi bile kaldırsa görüyor. Onlar bir film gibi değil. Onlar bir resim gibi, bir kesit. Nasıl bir cismi ortadan ikiye kesiyorsunuz? Ne görüyorsunuz?
Kesitini görüyoruz.
Kesitini görüyorsunuz. Aynen M R da bizim vücudumuzdan kesit alıyor. Boylamasından kesit alıyor, enlemesinden kesit alıyor ve resmediyor. Yani hasta kendisi bile görebilir.
Oradaki farklı dokuyu değil mi?
Evet. Büyük bir fıtık olduğu zaman ha, beklenilebilir e, bu geçer mi diye ama boşu boşuna iki ay, üç ay bu hastaya eziyet etmenin bir anlamı yok. Bu da işte iş gücü kayıplarıdır. Bütün dünyadaki iş gücü kayıplarının, yani biz hastalara bir hafta istirahat diye istirahat veriyoruz. Bütün iş, Amerika'daki en büyük iş kayıpları bel ağrısıdır. Bir de siz bizde düşünün. Bizde tabii öyle bir veriler o kadar e, güncel veyahut da e, hepsi kayıtlı değil ama orta orta yaş insanı, çalışan insan, bunlar iş gücü kayıplarına, ekonomiye kayıpları oluyor.
Gerçekten de çok etkili oluyor.
Bir an önce iyileşip bir an önce işinin başına dönmesi gerekiyor.
Gerçekten de çok önemli. Hocam bu arada e, dakikalarımızın sonuna geldik.
Buyurun.
Son izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz cümlelerinizi hızlıca alalım. Sonrasında yeniden teşekkür edeceğiz size.
Birincisi, bel fıtığı oldum diye korkmanın bir anlamı yok. Bu kötü bir hastalık değil. Kanser değil, ülser değil. Tedavisi çok kolay bir hastalık. Birincisi bu. İkincisi, siyataljiniz varsa mutlaka hekiminize danışın. Mutlaka M R'larınızı çektirin ve ameliyatlardan çekinmeyin diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hepinize hayırlı günler diyorum. Bol
Hocam,
Ayaklarınıza sağlık.
sağlıklı günler diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
ayağınıza sağlık.